Bismillahirrahmanirrahim. Merhum Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın tercüme ettiği Felsefe-i Maveraet Tabiiye, yani tabiat üstü felsefe. Yani bu daha ziyade manevi alem. Ee, şimdi başlıyoruz. Birinci fasıl mebhas-i marifet. Yani ilim nazar, şey marifet nazariyesi. Bilgi felsefesi yani. Hüsbaniye ve ikan. Bura önemli. Hüsbaniye dediği yani bizim bilgimiz yok diyenler. Sofistailer bu grupta. Ve ikan ama hepsi değil tabii. Birisi de hayır, bilgilerimiz var kainat hakkında. Yani hani ilmin bedihi olup olmadığını mevakıfta tartıştık ya. Ruh yani zihin. Bak bunu iyi öğreneceksin. Yani bizim şeyde nedir mevakıfta gördüğümüz zihin ruh demek yani. E, nefis de kullandık. Zihin, bura çok önemli. Bunu okuduk. İptida kendi kendini düşünmeden harekete gelir. Yani başlangıçta yani bir defa kendi kendisini düşünmesi bedihi ilimdir dedik, hatırlıyor musun? <laughs> Bunu delil getirdiler bedihi diyenler. Bir insan kendisini bilir canım dediler yani. İşte o yani. O sırada idrak ile müteallak idrak. Bir, şimdi bir de bazı kendi kendisini bilir. O bedihi bir ilim. Ama daha sonra bu sefer başkalarını idrak etmeye, anlamaya başlar. Müteallak idrak dediği idrakin taalluk ettiği şeyler. Henüz vazıhan temyiz edilmez. Açıkça belli olmaz. Lakin insan aldanır. Hatanın vukuunu gördükçe nefsine itimat etmemeye başlar. <laughs> Çünkü hata yapıyor. Diğer insanların reylerine bakar. Ara-i beşeriyedeki tenafi, yani insanoğlunun fikirlerindeki birbirine aykırılık ve tenakus, çelişki de ızdırabını artırır. Bidayette eşyaya müteveccih olan idrak bu kere kendine döner. <laughs> Ya ben de mi <laughs> şüpheliyim? Böyle bir böyle ruhun kendini düşünüp kıymetini araştırmaya başlaması şüphe-i ilmin ilk anıdır. Bu şüphe ya def edilir veya kalır. Çünkü def edemezse hüsbaniye, def ederse ikaniye. <laughs> Fakat felsefenin en mu'dal meselesi, en zor meselesi demek mu'dal. Yani aklı beşer ilmi yakine müsait midir? Tamam. Beşerin aklı, yakini, kesin ilim, bedihi ilim demek müsait midir? Yakini iddiaya hakkımız ve iktisaba kudretimiz var mıdır? Tartıştık bunu biliyorsun. Suali vaz ve irad edilmiş bulunur. İşte her felsefe bu sualin bizzat veya bilvasıta bir cevabıdır. Acaba iki tane mesele. Yani beşerin aklı yakini ilmi elde edebilir mi? Böyle bir iddiamız var mı, yok mu? Tartıştık bunları. Keşke baştan okusaydık. Çok daha güzel anlardık şeyi. Yani ne derler? Felsefeyi, nedir? Mevakıfı. Bu babda Eşkali müteaddidesiyle, yani çok farklı şekilleri var ikaniyenin. İkaniye dediği yani idrakin müteallakına mütabakatını kabul ve tasdik eder. Anladınız mı? Der ki evet, kesin ilme benim şeyim var. Ene ve la ene. Yani ben veya ben değil. Ruh ve alem, zihin ve hariç diye iki had itiraf etmekle beraber. Öyle değil mi? İdrak bu iki haddin bir irtibatı tabiisi olduğuna kaildir. Bağlanan bir irtibat var. Hüsbaniye veya la edriye, yani la edriye biliyorsun sofestaiyenin bir kısmı. Vallahi bilmiyorum kısmı. İmkan ilmi inkar eder. Bedihi ilmi anlamayız, bilmeyiz derler. Ya ne kadar güzel anlıyoruz değil mi şimdi? Ruhun aynı müteallika, mukabil ve mübayin bulunduğuna ve onu bilmek isteyip elde edemediğine kail olur. Veya ruhu hep kendisiyle uğraştırmak ve tenakuzlarını, çelişkilerini gösterip cesaretini kırmak ister. Ben miyim, değil miyim? Habernakan'ın meşhur misali. Sonra maneviye gelir. Ha. <laughs> Ruhun mukabilinde kendine mugayir, aykırı ve la akel, künhüne nüfuzu gayri kabil bir müteallak. Yani o ruhun taalluk ettiği şey bir ayn kabul edildiği takdirde ilmin hakkiyetinden ümidi kesmek lazım geleceği zehabiyle, görüşüyle marifetin müteallakını dahi nefisten istihraç eder. Nefis kendi kendisini bilebilir. Vallahi bilmiyorum. Ve makulden başka hakiki bir şeyi tanımaz. Bu hududu selase arasında, bu üç sınırlama arasında mutavassıt bir takım suveri hal, yani yani çözüm halleri daha vardır ki bunların tarihlerinde de ruhun hüsbanilikten hisseyab olduğu, hüsbanilik dediği yani ilmi, bedihi ilmi bilmemeye meyilli olan görüşler. Halde büsbütün gayip olmamaya çalıştığını görürüz. Bakalım, başta özet yaptı, anladın mı? Sokrat'tan evvel felsefe var mıydı, yok muydu? Felsefe demek ne demek? Yani kesin ilmi biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Bunu tartışacak. Marifeti hissiye ve marifeti akliye tekabülü. Bu ikisi. Duygu yoluyla bir şey elde etme ve bir de akli yolla elde etme. Tekabül dediği bunlar birbirinin karşısındalar. Hmm. Menşe-i sofestaiye. Sofestailer nereden çıkmışlar? Hmm. Sofestailer ve mebde-i tenakuz. Yani çelişki prensibi. Yunan zihninin, aşağıda okumuş, bence okuyalım. Çok güzel çünkü. İbni Ebi Usaybi'a Uyunul Enba, yani haberlerin kaynakları namındaki Tabakatul Edibbası'nda, yani doktorlarla ilgili hayat hikayelerini toplamışlar kitaplarda. <clears throat> Yunan kelimesi Yunia denilen cezire isminden me'hustur, alınmadır. Cezire dediği ada. Diyor ki Avrupalılar bu manaca Ionian diyorlar ve bunu Yunan'ın ilk medresesi sayıyorlar. Bizim umumla, umumiyetle Yunan ve Yunani dediğimize Avrupa Grit ve Grek diyor. Demek ki Yunani esasen İyuni demektir. Asıl kitabın tarih, mezahip veya medaris kısmında diyor ki Yunan felsefesinin menşei nefsi Gret'te, yani Yunanistan'da değil İyonilerdedir. Biliyorsun değil mi bu İyonileri? Ki bunlar Asya'nın kenarlarında Menderes ile Hermus arasında ve Adalar Denizi adalarında idiler. Murat Bey'in tarihinde bu meşhur bir son dönem Osmanlı tarihçisi İyoniye Cezayir'i müştemiyasi, yani Ege adalarına İyon adaları, Korkir, Korfu, Ataka, Kefalonya'dan ibarettir diyor. Hep bu sözler Tabakatül Etibbai müeyyittir. Ama dipnotlar önemli. Yani bugünkü Wikipedia gibi. <laughs> Evet, önce tekrar başlayalım. Bunlar Yunan zihninin bidayeti intibahında uyanışa başladığında bu mesele henüz vaz edilmiş değildi. Binaenaleyh sarih bir halle, yani açık bir çözüme iktiran etti denilemez. Ma mafi, ruhu insaninin meyli tabii ve iptidaisi denmeye şayan, sırf fıtri ve hemen la şuuri, yani şuuru altında olmadan denilebilecek derecede ondan siyaki, yani kendiliğinden akıp giden bir halli zımni vardır. Yani bunu söyledi, yani nefis insan manasını, yolunu bilmese de bir insan kendini bilir yani. O. Mesele-i mezkure gayri mevcut ve hal, hal dediği yani çözüm zat-ı vakıa zımnındadır. Ruh muvacehe-i tabiatta olup henüz bundan çıkmamıştır. İyoniler, fita, fi, Fisagorlar, Fisagoriler, heh, e, Eleatlar, kimse bu? Kim bu Eleat? Bilmiyorum. Empedokl, Demokrat, Anaks, Anaksagor, bunlar hep Yunan filozofları. Hep bizzat tabiatın izahıyla uğraşmışlar ve bu babdaki esbabı ilmimiz hakkında hiç şüpheye düşmemişlerdir. Bu devrin felsefesi la şuuri bir ikaniyedir. Yani farkında olmadan kesin ilmi kabul eden bir grup. Tamam. Şüphesiz bu ikanilik bila kaydu şart olmuyor. İptida X, Eksanofan, bunu bilmiyoruz. Zikrettiğimiz müşkilattan şikayet ediyor. Bu da bir Yunan filozofu. Ta o zaman hak tesadüfen bulunur ve her zaman elde bulunacağı kat'i değildir diyor.
Böyle demiş. Adam bizzat incelemişler bunu. Lakin Eksanofan üluhiyete dair olan fikirlerini kanaat-i kamile ile arz etmemiş değildir. Bak bak bak. Bu şikayetler ve bu ikanilik Ahpedokal ile Demokrat'ta da vardır. O demokratı biliyorum. Demokrat diye yazılıyor. Evet. Bu eski filozofların mebadilerinden, mebadi temel esaslar demek, bazılarında mündemiç içinde bulunan, görünen nazariyeleri kendilerine atfedilmem, etmemelidir. Her Heraklit, Allah Allah. Heraklit'i biliyorsun. Yani meşhur tarihçi ve tıp herhalde. Ee, nakizlerin ittihadını tasdik ediyor diye, yani zıt şeylerin bir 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 araya gelmesini, Aristo'nun yaptığı gibi mebde-i tenakuzu, yani iki şey birbirine çelişkili olabilir prensibini, Allah Allah, inkar ve binaenaleyh imkanı ilmi selbetmekle ittiham olunmamalıdır. İmkanı ilmi. Onun henüz mebde-i tenakus hakkında çelişkilerin, yani çelişkiler prensibi suizanlı yoktur. Hatta onda sarih nakizeyn mefhumu bile yoktur. Birbirine zıt iki şey var mı yok mu? Lakin bu ilk filozofların ikaniliklerinde öyle tohumlar görüyoruz ki bunlar inkişaf ediverdikleri takdirde sofestailiği meydana getireceklerdir. Hmm. Parmint'ten beri, bu da bir filozof, bütün filozoflar ilmi re'ye, bak yani ilim demek görüş demek. Marifeti akliyeyi marifeti hissiyeye kasim, yani yan arkadaş yapmaya başlıyorlar. Hmm. Kasim dediği şu, bir sayı ya çifttir ya tektir, ikisi de sayıdır. Onu kastediyor. Mesai zihniye öyle netaice vasıl oluyor ki bunlar şehadeti havas ile, duyguların şehadetiyle açık bir tenakuz içinde kalıyorlar. Aman ya Rabbi. Yani zihin öyle mesailer yapıyor ki bazen gördüklerimizle ters düşüyor. O zamandan itibaren idrakin meahizi asilesiyle mahsulat-ı mücerredesi beyninde söz söylenmek lazım geliyor. Heraklit ve Parmin, Demokrat, Empedokel ve Anakso ve Anaksagor havassın sadukiyetini, duyguların doğru söylediğini inkarda ittifak ediyorlar. Yani duygular doğru söylemez. Asıl kitabın ilmün nefs kısmında havas ve şuhud harici tafsilat vardır. Halbuki bütün bu kudemai felasifenin, ilk filozofların marifet-i akliyeden maksutları me'huzat-ı evveliye, yani aklın ilk etapta öğrendikleri evveliyat-ı akliye değil, me'huzat-ı havas, duyguların ilk aldığı üzerindeki sa'i ruh idi, ruhun çalışması.
Böyle marifet-i akliye ile marifet-i hissiye arasında bir menşe farkı olmadan bir kıymet farkı bulmak ikanilik için açık bir tehlike olmaz mıydı? Marifet-i asliyeye tevcihinden imtina edilen bir nüfuz ve salahiyet marifet-i fer'iyeye ne hak ile verilirdi? Bu mesleklere Hüsbaniye'nin hücumu yalnız bu cihetten değildi. Sokrat'tan evvelki Yunan felsefesi sadece ikaniye değil, bir ikaniye-i tabiiye, yani doğmacılık, fizikiye diyor bak, oluyordu. Tabii doğmaz, dogmatiklik. O halde marifet-i hissiye bütün bu felsefenin mebde-i hareketi, şart-ı mevcudiyeti idi. Netaici hasılası, elde edilen neticeler, bu marifeti cerha, yaralamaya müncer olduğu görülen bu felsefe kendi kendini kökünden nakseyliyordu. Mesalik-i mezkurenin her birine varid olan bu tenakuzdan başka çelişki bizde yok, yok bir de bunların yekdiğeriyle olan tehalüflerinden, birbirine muhalefetlerinden mütehassıl bir tenakuz daha var idi. Parmint tekevvün ve tekessürü, kainattaki oluşmaları ve çoğalmaları inkar ediyordu. Heraklit ise tabiatta namütenahi bir tekessür, yani sonsuz bir çoğalma var ve mütemadi bir tekevvün, devamlı bir oluşum var görüyordu. Demokrit cüz'i fertlere, yani atomlara bir hareket-i ezeliye isnat ediyordu. Görüyorsun değil mi? İşte o Aristo'da, Eflatun'da etki edecek düşünce Demokrat'tan geliyormuş. Anaksagor bir illeti muharrike-i müstakillenin, çok enteresan. Yani bağımsız hareket eden bir gerekçe var. Yoksa bu değişmeler, olmalar olmaz demiş. <laughs> Görüyorsun değil mi? Yani aklın vücubu müdahalesine kail oluyordu. Diyor ki bu değişimler böyle olmaz. Bir akıl mutlaka müdahale ediyor. <laughs> Bir gün gelecek idi ki insanın ruhu tabiat-ı eşyaya dair bu nihayetsiz taharriyattan, araştırmadan yorulacak ve bunların vasıl oldukları netaice, neticelere dönüp bir bakmak mecburiyetini hissedecek idi. Ve işte o zaman sofestaiyenin en eski delilleri meydana çıkmak lazım gelecek idi. Arai beşeriyenin tenakuzu. İşte sofestailerin, hüsbaniyelerin özü bu. Sadece sofestailer değil yani. İnsana ait görüşler birbiriyle çelişiyor. Sofi'nin dünyası var ya, yüz yirmi dört filozof almış, hepsi birbirini naksediyor. Felas, böylece kendilerini de inkara başlamış bu sefer bu adamlar. Felasifenin faraziyeleri bu yolda birbirleriyle karşılaştırılarak bir oyun ve eğlence yapılmaya başladı. Her yerde Parmind'in kendisiyle ve Heraklit ile ve bunun onunla ten, olan tenakuzları, yani çelişkili davranışları hissi ammeye arz olunuyordu. İşte efkar-ı mütebayinenin, farklı fikirlerin böyle tesadümünden, çarpışmasından sofestailik meydana geldi.
Çok en hissi ammi genel kamuoyu.
Hocam hissi amiye ile
Hissi ammi kamuoyu demek. Anladın değil mi bunu? Demek Parmint ne diyor? Asıl bunu şey yapalım. Bu oluşumlar ve çoğalmalar inkar ediyor. Yok diyor bunlar. <laughs> Heraklit de olur mu diyor ya. Tabiatta devamlı bir oluşma var. Devam eden bir çok, çoğalma var. Demokrit da diyor kardeşim yani şeyler yani cüz-i fert dediğimiz atomlar asla diyor ezelidir. <laughs> Anaksagor da yok kardeşim diyor mutlaka bunlara hareket veren bir akıl vardır. Yani Allah'a doğru gidiyor. Şeyde bu ihtilafı görünce kardeşim hiçbirine güvenmiyorum diyor <laughs> Sofestailer. <laughs> Bu Üsmaniliğin mabi temayüzü ayrıştığı nokta teessüsü için fenni bir zahmete giriftar olmamış bulunmasıdır. O kadar. Yani kurulması için ilmi bir zahmete gerek görmemişler. İnkar etmiş bitmiş. Bunlar delillerini kendileri bulup çıkarmadılar. Hepsi mesalik-i mütekaddimeden, geçmişteki felsefi mesleklerden iktibas olundu. Yalnız bunları bir dereceye kadar maharetle inkişaf ettirdiler sofistailer. Bir kısmı Heraklit mezhebinden. O ne diyordu? Kainatta nihayetsiz bir çoğalma ve oluş var diyordu. Diğerleri de Elatelar mezhebinden yürüdüler. Ve bu mütebayin nokat, farklı noktalar azimeti aynı neticeye vasıl oldu. Protagoras, Protagoras Heraklit'in davasını ele aldı. Yani kainatta devamlı çoğalma ve oluşum devam ediyor. Hepsi her zaman harekette. Ayan ancak birbirlerine doğru hareket ediyor. Ayan dediği gözle gördüğümüz şeyler. Ve ihtilat halinde şey-i muayyen olurlar. Birbirine karışınca da başka bir şey olurlar. Anladın değil mi bunu? <laughs> Yani kardeşim devamlı bir hareket var. Ayınlar birbirine karşı hareket ediyor. Bakıyorum işte bizim çamur, su birbirine katılıyor. İşte domates çıkıyor falan. Allah'a inanmayınca ahmaklıklar çoğalıyor. Bunlara bir şeydirler denemez. <laughs> Mevcutturlar da denemez. Ey,
orada şey kelimesi çıktı.
hangisi? Tabii denemez.
Bir şeydir. Denemez.
Mevcutturlar da denemez. Çünkü şey denebilmesi için mevcutturlar olması lazım. Yalnız bir şey oluyorlar. Bir şey tekevvül <laughs> ediyor, bir şeyler oluşuyor denilebilir. Bu nazariye ilmimizde dahi caridir diyor.
Hmm.
Biz bir ne bu? Ha, biz bir haddi mütehavviliz ki değişen bir sınırız biz.
Hmm.
Ayan-ı saireyle namütenahi alakaları haiziz.
Hmm.
Yani değişiyoruz, değişen bir sınırız biz. Ve bizim bu değişmemizle devamlı sınırsız şeyler meydana geliyor. Alakamız var.
Haizze, haize-i eşya her insan için kendine tecelli eden ibaret. Haizis, evet. Eşya her insan için kendine tecelli edenden ibarettir. Doğru. Ve kendi haleti mahsusası olarak me'huz olduklarından ona nasıl tecelli etmek mecburiyetinde iseler öyle tecelli ederler. İnsan her şeyin mikyasıdır. Mevcut olanların da mikyasıdır, olmayanların da. Sonunu böyle bağlamışlar. Allah'ı bilmeyince eşek herifler. Böyle bir mebde ile, prensiple artık ilim mümkün değildir. Araı, araı müteşettite amasından, kaosundan demek yani. Hmm. Körlük. Yani birbirinden farklı görüşler kaosundan çıkmaya çalışmadan vazgeçilmelidir. Vazgeçmelidir. Gorgias da ele atların, bu ele atı bilmiyorum ha, istidlalını ele aldı. Aslında bu var ya, eğer bizde Kamusul Alem olsaydı hepsinin e, Fransızca veya İngilizce karşılığını bulurduk. Altı cilt. Unutma da onu bulunduralım. Yani üniversiteye getirelim. Şemseddin Sami'nin. Fakat onların yalnız vücut mütekessir, yani çoğalıyor ve mütehavvil dönüşüyor hakkında söylediklerini alel ümum vücuda tatbik etti ve şu müselles neticeye vasıl oldu. Üçlü. Bir, hiçbir şey yoktur. İki, bazı şey var farz etsek bile biz onu bilemeyiz. Hmm. Anladın? Hiçbir şey yoktur dediği inadiye. Bazı şey varsa etse bile o da şey, e, la edriye. Bildiğimizi farz etsek bile başkalarına talim edemeyiz. Yani bu da şey indiye. <laughs> Yani bana göre var ama başkasına anlatamam bunu. Bu ise hüsbanilik değil, daha fazla bir şey idi. İnkariye-i inadiye mutlaka idi. İnadiye diyorlar ya buna. Bu üçüncüsü değil mi? İndiye ikincisi. Tamam, bazı şey farz etsek bile biz onu bilemeyiz. <laughs> Allah Allah. Sofestailiğin anladınız değil mi? Üç çeşit yani. İnadiye, la edriye, indiye. Sofestailiğin tenakuzu mebdeine müteallık, yani prensiplerinin çeliştiğine dair tenakuz mebdeine müteallık, özür dilerim. Kainatta bir çelişmeler var. Müphem bir şuurdan doğmuştur. Bu mebdein tasviri ve düstur haline ifrağı ancak Aristo'ya ait olmak lazım geliyor ise de De Sofestaiye'nin hiç olmazsa bunun istihracında dahli oldu. Sofestaiye bununla hakikatin miyarını istihraç eyledi. Bu manaca meşru ve müsmir bir şey oluyordu, faydalı. Felasife-i salifenin, geçmiş felsefecilerin tenakuzlarını, birbirine karşı çelişkili fikirlerini karşılarına dikiyor ve felasife-i atiyeyi de, gelecek felsefecileri de mesleklerinde daha ziyade vuzuh ve tabiliğe sevk ediyor. Yani bu sofestailer ha. Ve imkanı ilim hakkında intikadi nazarlar ile işe başlamalarına tenkit edici bakışlar badi sebep oluyordu. Bu noktaya kadar sofestailiğin mevcudiyetinde hikmet var idi. Bunun haksızlığı hakikata usulün esasından imkansızlığını istintaca, netice almaya kalkmasında oldu. Medar-ı teessüsü olmuş olan mebde-i tenakuzu, yani çelişkiler prensibini rahnedar ederek, yarılayarak kendi kendini yıktı. Şüphe ve hatta inkar derecesini geçti. Gayet mütenakız kaziyeleri, yani birbiriyle çelişen hükümleri toptan iltizama kalktı, kabule. Ve bu veçile muasırlarının gönlünden düştü ve bir aksülamel davet etti. Müphem bir surette tasavvur edilmiş olan mebde-i tenakuz, yani kainatta bir çelişkiler prensibi var. Sofestaiye'nin hakiki kuvveti oluyordu. Yani herkes tenakuz ettiğine göre, birbiriyle çeliştiğine göre hiçbiri doğru değil demişler onlar da. Yine bu mebde-i Sokrat'ın, bu mebde Sokrat'ın sofestaiyeyi perişan etmesine vasıta oldu. Sokrat'ta kalalım. Ama güzelleşti değil mi şimdi? Allah Allah, Allah Allah. Böyle işte. Sokrat.